Yılın girişimci kadın yazarıyla devam edeceğiz. Benim için çok değerli kendisi. Emel Kanberoğlu. Alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum Emel Hanım'ı.
Evet, o sadece bir isimden ibaret değil, inanılmaz projelere imza atıyor. Çok değerli girişimci bir hanımefendi. Çok emek veriyor. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben biliyorsunuz 26 yaşında otizmli evladım var. Türkiye Otizm Meclisi'nin başkan yardımcısıyım aynı zamanda. Türkiye'de bulunan bütün dernek, federasyon ve vakıfların üst çatısıyız biz. Senelerdir evlat mücadelesi veriyoruz. Ve yazar olarak ilk kitabım Otizm Mavi Işık, bir sürü evlada ışık olacak, ailelere ışık olacak. Bunu kitabı yazmam için beni teşvik eden değerli yazarım Sema Nur Perim'e, onun samimiyetine, güzel kalbine çok teşekkür ediyorum. Değerli konuklarıma çok teşekkür ediyorum herkese.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki buradasınız, bizimlesiniz.
Size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Tebrik ederiz.
Çok teşekkürler Emel Hanım.
Tebrikler efendim.
Ayaklarınıza sağlık. Bugün ağlamayın.
Ağlamayın.
Çok sağ olun.